Ben Ayzugi ve Ayzugi köyüne hoş geldiniz. Yanımda Ayberk'le on beş kırk beş ve Minecraft Pro'su var.
Merhabalar.
Evet. Yani yeni adımlar VEREDOX iki sayılırım aslında.
Evet, VEREDOX iki.
Ama genellikle de Bobby de diyebiliriz.
Hadi restoranlarınızı açın ve beni iki dakikalık rahat bırakın. Arkadaşlar şu an benim sesimi duymuyorlar. Sesimi kapattım ve size bir şey göstereceğim.
Tamam. Ben de o sırada şöyle şunlara bakayım.
Ee, onlara söylemedim bunu.
Aa, hareket ediyormuş lan. Çok iyi. Bir dakika şöyle izleyeyim ben bunu.
Aslında ben Iron Man'im. Burada bir sürü zırhım var.
Ha, kırıldı lan. Bir dakika şöyle uçayım biraz. Tamam.
Ayzugi,
Efendim dostlar.
ben bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, şey zırh dükkanı yapabiliyor muyuz?
Zırh dükkanı yapabilirsin.
Tamam, ben onu yapacağım.
Ama oyunda olan zırhlar.
Ayırmaz sayılmıyor sanırım.
Evet.
Tamam.
Dostum. Aa, bir dakika mı? Ölmedi.
Evet arkadaşlar, onlar Iron Man olduğumu söylemişim. Ama her neyse, onlara daha zırh vermedim. Hey dostum, sana yeni bir zırh vereceğim. Gel.
Dostum arc reaktör var bende.
Evet, bende de var. Göğsüme dikkatli bak.
Ve bunun sayesinde yüksekten düşünce hasar almıyorum.
Tamam. Hadi yaratıcılık moduna geç ve şu zırhları giy. Sana yeni bir zırh vereceğim.
Geçiyorum.
Gel. Ama dikkat et, zırhlar stand halindeyken kırılgandır. Gel. Kapıyı kapatacağım, ona göre gel. Geç geç.
Tamam. Geçiyorum.
Evet, şuradaki kapı. Sen önce gir. Ee, gel, orada değil.
Ha tamam. Bir dakika şöyle girdim.
Yalnız kırmamaya dikkat et. Standlar kır, kırılgan. Zırhlar sağlam ama.
Bir dakika bu çok güzel bir iş.
Evet, onu alabilirsin. Bekle. Ayağına tıklayarak al.
Tamam.
Eğilmene gerek yok. Heh, evet, aldım.
Hoppa. Lan ne oluyor?
Zırhını giydin. Hayır, onları kullanma. Hayır, patlatma. Hayır, hayır, hayır.
Patlatmıyorum zaten.
Tamam, buradan çık, ben de kendi zırhımı giyeyim.
Tamam. Nasıl çıkılıyor lan burada?
Oradan çıkılmıyor. Burada merdiven var.
Hı, tamam. Şöyle ben birazcık uçmayı deneyeceğim.
Ben de kendi zırhımı alayım bari.
Şöyle.
Zırhlarla bir yeri patlatmak tamamen yasaktır. Lütfen Ayzugi köyüne zarar verecek davranışlarda bulunmayınız. Jarvis, jet motorları aç. Jarvis, neden böylesin? Evet, işte bu. İşte böyle. Hey, yukarı bakın de dostlarım.
Uçuyorum.
Ben senden daha hızlı uçuyorum.
Bunlar ne yapıyor?
Ne yaptığımızı sana söylemek zorunda değiliz.
Bunlar ne yapıyor dedim sadece.
Evet, çok da umurumdaydı. Ve tamam. Ve, ve lütfen başkanınıza saygı duyun. Adı üstünde Ayzugi köyü ve benim adım da Ayzugi.
Sana kanka desek olmaz mı?
Ee, olur ama ara sıra başkan da deyin. Ve bir şey yapmadan önce ben izin alırsanız sevinirim. Ve
İşte ben izin almıştım.
evet evet.
Ben de bir şey yapacağım. İzin alabilir miyim?
Evet ve sen başkan yardımcısısın.
Ben mi?
Evet.
Ben de o, ben de miyim?
Dostum sadece bir tane başkan yardımcısı olabiliyor. Ve, ve maskenizi açarsanız sevinirim eğer zırh giyiyorsanız.
Bir dakika. Açıyorum hemen.
Evet.
Maske yok.
Evet, çünkü sende zırh bile yok.
Açıyorum.
Sana zırh vermedim.
Açtım.
I am a Iron Man.
Uçmak çok eğlenceli. <clears throat>
Poci, Poci, Poci Center. Evet arkadaşlar, Ayzugi köyüne short videolarımda Android logolu, yani Android logolu attığım şeyler, şeylerden shorts videolarımdan bu sunucuya adınızı yazarak gelebilirsiniz. Ama yorumlara adınızı yazarak da gelebilirsiniz. Size arkadaşlık isteği atarım. Bedrock oynuyorum ve son sürümdeyim. Köyümüze katılabilirsiniz. Neden robot gibi konuştuğuma bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Çünkü ufak çaplı bir sinir krizi geçirdim. Bu ikisi ne sabahtan beri video çekelim diye bağırıyorum. Ve yok ona bir şey, o ona telif atacağım, yok videoyu kaldırmayacağım. O konulara siz girmeyiniz. Sinir krizi geçirdim ve geri geldim.
Ben bir şey yapmadım ki, o yaptı.
Evet farkındayım ve şu konuyu kapatın yoksa video biraz daha oyalanacak. Ve sen artık kendi dükkanını açabilirsin. Ben de köye bir park yapacağım.
Bana mı dedin?
Hayır.
Video tuttu mu? Video bitti mi?
Ya videoyu niye bitireyim? Video bittiğinde size söyleyeceğim.
E, video oğlum bitmeyecek mi? Tamam.
Lütfen sürekli video bitti mi demeyin. Videonun kalitesi bozuluyor. Zaten izlenme alamıyorum.
<laughs>
Ve abone, gerçi elli aboneye ulaşmam benim için bir mucize. Ama arkadaşlar YouTube YouTube'un kuralları bu. Bunu söylemezsem abone olmazsınız genellikle. Lütfen abone olabilir misiniz? Çünkü çok sevinirim abone olursanız. Ve diğerlerinin ismini de yazarım açıklamaya. Onlara da abone olabilirsiniz. Bociro. Evet, benim şu an ne yaptığımı duymadıysanız bir park yapıyorum. Köye bir park. Ama böyle park değil de daha çok evcil hayvan yürütmelik böyle bir şeyler. Ve haberiniz olsun, benden izinsiz kill komutu yazmak yasak. Yasak diyecektim, yasak dedim ya.
Videonun kalitesi eksi bin oldu ama.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet. Heh, artık parkı yapmaya başlayabilirim. Sevgili izleyiciler. Şuraya ıı, şu arka tarafa nasıl yapsak? Parkı nereye yapabilirim boş bir arazi olarak? Şöyle şuraları kırarsam.
Şöyle tamam.
Evet, biraz hesaplama, biraz blok kırma. Ne anlattığıma bakmayın. Sadece kendi kendime konuşuyorum çünkü sıkıldım. Daha doğrusu sıkılmadım. Siz sıkılmayın lütfen. Evet arkadaşlar, çoğu videom en fazla yirmi dakika oluyor. Haberiniz olsun.
Evet.
Şu an video sekiz dakika. Ama ilerleyecek. Şimdi buraya e, Minecraft'ta benim çok sevdiğim ve neredeyse sürekli her sunucuda yaptığım bir şey yapacağım. Yani bazı sunucuda, her sunucu demeyelim de bazı sunucularda.
Şöyle şuraya gidiyoruz. Tamam. Ve şöyle basarsam.
Arka, zırh giyenlere sesleniyorum. Zırhınızı çıkarabilirsiniz. Şu anlık ihtiyacımız yok.
Tamam.
Zorunda değilsiniz. Çıkarabilirsiniz yazdım eğer isterseniz. Ben öyle çok da şey bir başkan değilim.
Çıkarttım manzaramı.
Tamam. Evet. Oraları düzelteceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Dostum seni arıyorum sabahtan beri. Ne yapıyorsun?
Teknik olarak bir çeşme.
Bence çok güzel olmuş.
Ama biraz büyütülmeye ihtiyacı var.
Peki şöyle bir şey yaparsam ne olur? Bir dakika.
Lütfen bir şey yapmayınız.
Dur silahları bırakayım.
Benim dükkanım gayet güzel oldu. Yani şu ana kadar.
Şöyle şuraya. Of. Oha. Tamam.
<sighs>
Dostum.
Efendim.
Neredesin? Aha. E, sular gitmiş.
Evet hala. Çünkü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Şu anlık suları kestim. Çünkü burayı versiyon iki nokta bire çıkartıyorum. Ay şu Iron Man işleri de kafamı çok yordu ya.
Ee, biri bana fener getirebilir mi? Şu oyundaki fener, bildiğiniz meşale yerine kullanılan daha çok. Çünkü şu an biraz meşgulüm de.
Dur getiriyorum bekle. Ben mağaradaydım da çıkayım şimdi şuradan.
Neden mağarada olduğunu sorabilir miyim? Dükkan yapman gerekmiyor mu?
Hı, doğru. İki dakika girmiştim. Al.
Teşekkürler.
Ben dükkan ne böyle?
O karşıdaki bir zırh dükkanı.
Zırh dükkanı bence yamuk olmuş biraz ama
Yani galiba.
şu kısmı. Başkanım bir gelir misiniz? Buraya ne olmuş?
Şu an şu an gelemem maalesef.
Lan bunun içi ne? Çok garip duruyor dışarıdan.
Ayberklo, neden oyundan ayrıldığınızı sorabilir miyim? Evet arkadaşlar, Ayberklo Bey'in şarjı bittiği için e, sadece Minecraft Pro'suyla devam edeceğiz.
Dükkan nasıl oluyor?
Güzel. Aa bekle, çaldırıyor. İki saniye bekleyin.
Arkadaşlar videoya geri döndük. Ee, ben başta bir telif demiştim ya. Bu Minecraft Pro'su beyefendinin kanalını koymayacağım. Çünkü eğer kanalını koyarsam e, e, bir saniye bekleyin. Yani orada bir olay yaşandı. O yüzden telif falan söyledim. İki saniye bekleyin. Ben hemen olayı size anlatacağım. Bekle, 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 bekle. Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Evet. VEREDOX, VEREDOX Bey'in Minecraft Pro'sunda gizli bir kaydı var. Ee, Minecraft Pro'su videosunda VEREDOX Bey'in yüzünü gösterdiği için ve Minecraft Pro'su da videoyu kaldırmayacağını söylediği için VEREDOX Bey de Minecraft Pro'su Bey'e telif melif diyor. Olay budur. VEREDOX suçlu değildir. Suçlu olan Minecraft Pro'su Bey'dir. İşte o yüzden o videoyu görmeyin diye kanalını koymayacağım. Ama o video yarına kadar kalkmazsa VEREDOX Bey Minecraft Pro'su Bey'e telifi atacak. Her neyse, bu olay da bu kadardı. Artık videoya dönebiliriz.
Neyse. Şey, başkanım.
Efendim.
Şey, e, bu Ayzugi köyün madeni para birimi zümrüt mü yoksa altın mı?
Ee, hemen bir düşüneyim. Biraz garip olacak. Ama ametist.
Sorun değil.
Evet arkadaşlar, mor rengini çok sevdiğim için ametist falan kullanacağım. Gerçekten mor rengini seviyorum ve bu sonunda da renkler ve zevkler tartışılmaz.
Ben
Aa, galiba evlerimize gidip uyumamız lazım. Sen kendi evine git, ben kendi evime gideyim, sabah olsun.
bir sonraki gün devam ederim.
Evet. Evimin içini de ilk defa görürsünüz arkadaşlar. Uh. Minecraft Pro'su Bey, lütfen uyur musunuz ve o, o videoyu kaldıracak mısınız?
O, o konu hakkında konuşalım.
Tamam. Ama videoyu lütfen kaldırınız Minecraft Pro'su Bey. Bastır be DeLorean. Gerçekten çok hızlı bir arabam var. Arkadaşlar size en fazla ne kadar hız yaptığını şurada göstereyim. Tabi düşmezsem dedim. Evet. Gayet hızlı bir araba.
Dostum sunucuya tekrardan girmeye geliyorum.
Tamam.
Sunucudan atıldım da bir şey söyleyeceğim.
Video Video Evet arkadaşlar, Ay Ayberk Bey'in şarjı bittiği için sunucudan, sunucudan atılmıştı. Lan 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 bu ne?
Ayzugi kapatır mısın? Yani sana bir şey söylemem lazım.
Eğer arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız Y T Shadow doksan bir yetmiş üç diye aratın. Null Slim kim derseniz arkadaşlar, Minecraft Pro'su dediğimiz beyefendi. Çok da pro olduğu söylenemez. Arkadaşlar bu video biraz yarım kaldı çünkü biraz işlerimiz çıkıyor sürekli. Özür dileriz. Bunun için gerçekten çok büyük bir özür borçluyuz. Özür dileriz. Arkadaşlar özür dileyin.
Özür dileriz arkadaşlar.
Evet, bir sonraki yani yarın attığım video, yarın atacağım videoda bunu telafi edeceğiz.
I am sorry.
Bu videodan bu kadar.
Evet.
Görüşürüz Ayzugi ailesi.